İkinci temada anlam arayışı üzerinde duracağız. Yani hikaye, anı türü ve şiir türü üzerinden çalışmalar yaparak burada anlam arayışı üzerine duracağız. Tabii burada açık ileti, örtük ileti, ana duygu, ana tema ya da sadece tema, işte ana düşünce, çağrışım, verilen bir parçada konu, yardımcı düşünce bulma, yazma amacı, yazar metin ilişkisi ve bir edebi eserde yazarın tutumu üzerinde duracağız ikinci tema boyunca ve odak noktamız da bunlar olacak. Tabii burada şunu düşünmek gerekiyor. Şimdi ortaokulda öğrenme yaşantısı dediğimizde, yani yaptığımız eğitim ve öğretim hareketlerinde ya da işte davranışlarında edindiğimiz konu, tema, ana düşünce ve benzeri kavramlar vardı. Yani içeriğe dair unsurlar vardı. Çünkü metinle bir iletişim kurma, şiir türü, edebi metinlere yönelik temel kavramları zaten biliyorduk. Yani ortaokuldan bu yana. Birinci tema olan sözün inceliği temasında da örtük ileti, açık ileti, çağrışım, imge hakkında bilgilerimiz olmuştu. Yani bu bilgi becerileri aslında biz kullanıp işte bu temada yeni şeyler üzerine bir temel oluşturacağız. Bu temada öğrendiğimiz bilgilerle de üçüncü temada göreceğimiz bir çözümleme, değerlendirme aşamalarında yine bir temel olarak bunu kullanacağız. Yani aslında her öğrendiğimiz, geçmiş yıllarda öğrendiklerimiz yeni yıllardakilere katkı sağlayarak gidecek. Burada bazı görseller verilmiş. Bunların sizde uyandırdığı ilk duyguyu ifade eden kelime ya da kelime grubunu yazınız diyor. Şimdi görsellere bakıyoruz zaten. Burada Çanakkale Şehitler Abidesi var. Bunun bizde uyandırdığı ilk duygu ne olabilir? Bunu değerlendirelim şimdi. Bize görsele baktık. Orada sol üstte bir görselimiz var. Bunun bizde uyandırdığı duygu ne olabilir? Yani baktığın zaman sence hangi duyguyu uyandırıyor bu? Ya da ne hissettiriyor? Öyle sorayım.
Em, Yani vatan.
Yani olabilir, vatan sevgisi diyebiliriz. Burada bu şekilde değerlendirebiliriz. Bak ilk görsele şöyle hatta bir net bir şekilde bakalım. Burada bir vatan sevgisi, belki şehitlerimize olan bir minnet duygusu, yani belki bir şükretme, bunlar bizde çağrıştırabilir. Bunları söyleyebiliriz tabii ki. Yani e, peki şunu söylemiş. Görselin uyandırdığı duygu hakkında bir cümle kur desek neler söylenebilir? Tabii burada çok fazla yani her şeye karşın yani biz gerçekten öyleyiz. E, yani vatansever bir toplumuz. Yani vatanımız için zaten burada yapmayacağımız şey yok. Bu tarih boyunca böyleydi, yine böyledir. Biz her zaman böyleyiz. Bunları düşünebiliriz ya da görselin bizde uyandırdığı duygu, yani burada e, yine şehitlerimizin bize bıraktığı bu vatanı koruma anlamında ya da vatan için yeni şeyler yapma, yeni şeyler üretme çabamızın olması gerektiğini aslında söylememiz gerekiyor. İkinci görselde zaten bir e, paralimpik sporcu dediğimiz engelli sporcularımızı görüyoruz. Onların başarılarıyla tabii ki gurur duyuyoruz. Onlar da sonuçta gerek kendi işlerinde gerek vatan savunmasında çeşitli görevlerde engelli durum, özgürlük, mesela kuşlar var, hayat var. İşte bunları değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki burada bizde uyandırdığı duygu hakkında neler söylersiniz dediğinde, yani burada aslında bir sonraki görselde şunu da söyleyebiliriz. Yani doğaya sahip çıkmak ya da onların da bizim gibi dünyayı paylaştığını unutmadan yaşamak gerekiyor. Mesela sevgi duygusu değil mi? Mesela çok huzur içinde uyuyan bir kedi görüyoruz. Bunları değerlendirebiliriz. Mesela buradan tematik ürünler ortaya koyacak olsak, birinci görsele baktığımız zaman kahramanlıkla ilgili bir özellik veririz ya da bir şiir yazarız. İkinci görsele baktığımızda azim ve kararlılıkla ilgili bir metin ortaya koyarız. Üçüncü görselde Doğa sevgisi olabilir. Dördüncü metne baktığımızda sevgi, merhamet, bunları söyleyebiliriz. Demek ki bize verilmiş olan özelliklerden bir ürün yazılabilir. Yeter ki bir tema yine. Şimdi burada ne verilmiş? Kelimeler verilmiş. Bunları içine yerleştirmeye çalışacağız. Peki, hemen yerleştirelim. Şöyle değerlendirmek gerekiyor. Yazarın işte nokta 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 demiş. Bir metin olan hikayede. Bir kere burada e, şunu değerlendirmemiz lazım. Hikaye nasıl bir metin? Hikaye kurmaca bir metin. Yani olayın anlatımında bir yazara ihtiyacımız var. Doğrudan okumadan anlama şansımız olmadığına göre yazarın bize bunu anlatması gerekiyor. Biz buna kurmaca diyoruz. Dolayısıyla hikaye kurmaca metinlerden birisidir. Bu kurmaca metinlerden olan, daha doğrusu kurmaca bir metin olan hikayede neleri ele alıyoruz ya da neleri görmemiz gerekiyor? Burada ele alınan işte bazı kavramlar var. Mesela hikayeyi oluşturan bazı unsurlar var. Mesela bunlardan birisi olay. Mutlaka olay olması gerekiyor. Ele alınan bir kavram olması gerekiyor. Veya kişiler, tabii yer ve zaman unsurunu da bilmemiz gerekiyor. Ve yine geçelim bir başka özelliğe. Hikayede, hikayede temel duygu ya da kavram bizim için nedir? Temadır. Yani hikayedeki temel duygu ya da temel kavram tema olarak adlandırılacak. Ve şunu asla unutmayacağız. Hikayede ele alınan ve üzerinde durulan düşünce, durum veya sorun metnin konusunu oluşturur. Bakın, metnin konusunu oluşturur. Şimdi burada anlam arayışı teması var. Bütün ikinci tema boyunca. Anlam arayışı bir tema. Demek ki bütün parçalar, bütün verilen metinler anlam arayışı teması üzerine kurulu. Ama burada şunu yapmak gerekiyor. Konu dediğimiz şey, mesela biz bunu hikaye konusu olarak düşünelim. Anlam arayışı bir tema ise konu hikayedir. Böyle değerlendirilir. Daha sınırlıdır. Tema daha geniştir, konu daha sınırlıdır. Sadece bir parçada, sadece bir hikayede ele alınan konu, konu diyorum. Hikayede ele alınan ve üzerinde durulan düşünceler, durumlar, sorunlar metnin konusunu oluşturur. Zaten hikayede şöyle bir durum ortaya çıkar. Hikayelerde. Olayları aktarmak için kişi, yer, zaman, olay, anlatıcı, bakış açısı birleştirilir ve karşımıza öyküleyici anlatım ortaya çıkar. Öyküleyici anlatımın zaten ne olduğunu ortaokuldan da biliyorduk. Bir de bunun yanında hikayede kişileri, olayın geçtiği yeri, yani mekanı zihinde canlandırabilmek için neyden yararlanması gerekir yazarımızın?
Evet.
Betimleyici anlatımdan yararlanması gerekir diyeceğiz. Peki tüm bunlar yapılırken, tüm bunlar yapılırken hikayelerin dili nasıldır? Hikayelerin dilinde genellikle edebi dil özellikleri ağır basar. Edebi dil özellikleri ağır basar. Günlük dilden farklıdır edebi dil. Yani burada daha mecazlar, daha yan anlamlar, gerçek anlamdan uzaklaşmış durumlar anlatılır, ortaya çıkar diyeceğiz. Ve yine hikayede nesne dediğimiz bir kavram var. O ne demek? Nesne dediğimiz şey bir anlatıda yer alan ve anlatılan olayla doğrudan ya da dolaylı olarak ilişkisi bulunan varlıkların tamamına biz nesne diyoruz. Bak, kişilerden farklı. Buna varlık kadrosu da diyebiliriz nesne için. Çünkü sadece kişiler yok. Yani kişilerin etkilediği dolaylı ya da doğrudan bize verilen o ilişki içerisinde olan durumlar var. Yani baş kahramanımızın bir kedisi de olabilir, bir köpeği de olabilir. Bununla yaşadığı maceralar olabilir. O zaman nesne dememiz gerekiyor ya da varlık kadrosu dememiz gerekiyor. Hikayelerde önemli bir kavram daha var. Hikayenin okunabilir olması için sürükleyici olması lazım. Sürükleyici olması içinse hikayelerde değişik fikirlere, özelliklere sahip veya hayat tarzına sahip varlıklar, kişiler vardır. Bunlar gerek içinde bulundukları toplumla, gerek kendileriyle, gerek çevresindeki diğer insanlarla hep bir nedir? Çatışma halindedir. İşte bu durum bize hikayeyi sürükleyici hale getirir. Hikaye bir yazar tarafından ele alınır. Yani yazar burada kurgular hikayeyi. Bu kurgulanan metinlerde şahıs ya da kişi kadrosu sorunlar yaşar, çatışmalara neden olur. Bu çatışmalarsa olayların gelişimini sağlar. O zaman şu son boşluğa ise kişi ya da varlık kadrosu diyebiliriz. İşte hikaye ile ilgili geniş kapsamlı ve detaylı bir şekilde bilgi vermiş olduk. Yani hikaye dediğimiz şey aslında tam da bu. Bunu değerlendirmek gerekiyor. O zaman şöyle bir yola çıkalım. Yani hikaye dediğimiz şey kişi, yer, zaman, olay, anlatıcı, bakış açısı, çatışmaların olduğu ve sürükleyici, edebi dile sahip bir metin türüdür diyebiliriz. Yani hikaye dediğimizde bunları değerlendirip düşünebiliriz. Bu şekilde bakmak gerekiyor olaya. Peki. Tabii burada şöyle bir durum var. Yani okurun aynı edebi metinden farklı zamanlarda farklı sonuçlar, farklı anlamlar çıkarmasının bir sebebi olabilir mi? Yani bir gerekçesi olabilir mi? Nedir? Bunu söyleyiniz diyor. Tabii ki olabilir. Şöyle, birinci soruya şöyle cevap verelim. Şimdi içinde bulunduğumuz durum veya zaman farklılaştığında okuyucunun düşünceleri de değişebilir. Şimdi zaman değişiyor. Beğeniler değişiyor, zevkler değişiyor. Şimdi okul açıldığı gün, atıyorum 8 Eylül'de bir hikaye okuduk. Aradan geçti 1,5-2 ay. Yeniden bir daha okumak istedik. Ama içinde bulunduğumuz zaman dilimi değişti. Belki o hikaye okuduğumuz yer değişti. Bu açıdan yaklaşmak gerekiyor olaya. O zaman bizim çıkardığımız anlam da değişir. Çünkü farklı açılardan yaklaşabiliriz. Belki dolaylı olarak farklı anlamlar da çıkarabiliriz. Peki, ikinci sorunun A maddesine bakalım.
Edebi metinlerde anlamın oluşumunu ya da oluşumuyla ilgili çıkarımlarda bulununuz demiş. Her zaman şuna bakmak lazım. Neye göre değişir? Bak, edebi metinlerde yazarın amacı, tema, edebi tür, bağlı bulunan toplumun değerleri, anlatıldığı durum, anlamın oluşumu üzerinde etkili olur. Biz şuna bakacağız bir eseri değerlendirirken hikaye ya da edebi metni. Amacı ne yazarın? Hangi temayı seçti? Hangi türü kullanıyor? Şiir mi? Hikaye mi? Ve toplumunun değerleri, anlatıldığı durumun anlam oluşumu üzerinde etkilidir diyeceğiz. Peki bu çıkarımlarda bulunduk. Şimdi bu özellikleri söyledik. Ortak noktamız ne? Bunu yazar belirler. Biz yazarın belirlediği tür, amaç ya da yazarın değerleri ya da özellikleri üzerinde ancak değerlendirme yapabiliriz. Ve gelelim üçüncü soruya. Gelelim üçüncü soruya. Şimdi bir hikayenin bir başlığı vesaire olur ya da hikayenin bir içeriği vesaire olabilir. İşte biz bunlardan hareketle de verilmiş olan özellikleri değerlendirmemiz gerekiyor. Ve önce bu hikayenin başlığına bakacağız. Sonra hikayenin varsa görsellerine bakacağız. Daha sonra bu değerlendirmeleri yapacağız. Ha, yine şu yapılır bak. Burada çeşitli okuma çeşitlerini de bilmemiz gerekiyor. Sesli ya da sessiz okumada farklılıklar vardır. Sessiz okuma biraz daha göz hareketleriyle, yani mırıldanmadan, ses çıkarmadan okumaktır. Yani orada aslında eseri okurken de bunlara yine dikkat etmek gerekiyor. Sesli okuma biraz daha zordur. Çünkü vurgu, tonlama ve işte telaffuz, bu tür özellikler işin içine girer. Hani sesli okuma biraz daha ahenkli, noktalama işaretlerine uygun, işte telaffuza uygun özellikler gerektirir. Ha, şu vardır. Sesli okuma yaptığımızda tabii ki dinleyenler bundan biraz daha etkilenir, coşar, işte heyecanlanır. Ama sessiz okuma biraz daha konuşma organlarını kullanmadan, göz ve zihin koordinasyonu sağlanarak yapılır. Sessiz okuma daha hızlıdır. Ama tabii o mırıldanmalar vesaire olursa o hız düşer. Ama sesli okuma biraz daha tabii yavaş ilerler. Onu da yine bilgilerimize ekleyelim. Bunu da yine söyleyelim. Ha, şu var mesela, bir şiir mi okuyacağız? O zaman şiiri sesli okumak daha iyidir. E, bir masalı değerlendirebiliriz. Ama şimdi olay anlatıyorsa şöyle düşünelim. Roman, e, anı, bunlar biraz daha e, şimdi işte sessiz okumaya müsait. Hem metin uzun hem de daha dikkatli anlamaya dayalı ya da e, buradaki nitelikleri kavramaya dayalı bir özellik. Onun için şiiri sesli okuyabiliriz. Hatta şeyi de masalı da sesli okuyabiliriz. Ama şimdi roman okurken, anı okurken ya da hikaye okurken sessiz okumak her zaman daha iyidir diyebiliriz. Yani sesli ya da sessiz okuyacağımız neye göre belirleniyor? Yani o zaman onu da söyleyelim. Biz bu okumaları yaparken metnin türüne göre karar vermemiz gerekiyor. Yani okulda da bu böyledir. Mesela şiir olduğu zaman sesli okuma hemen devreye girer zaten. Yani bir şiir okuma konusunda biraz daha bir istek vardır. Onu da yine söylemekte fayda var.